Küçükkumköprü Yaşar Okulu efendim 23 konusu değerlendirip bilgi vereceğim.
Konya'nın Karatay ilçesi Saraçoğlu Mahallesi Akyaka Caddesi'nde bulunan müstakil ikametin bahçesinde saman balyalarının bulunduğu alanda yangın çıktı. Evdekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Yalçın dinlemede efendim. Anlaşıldı efendim. İhsaniye Mahallesi 9 Eylül.
Rüzgarın etkisiyle alevler kısa sürede büyüdü. Yangın itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu söndürüldü.
Baştan sona kontrol ettik. Herhangi bir olumsuzluk yok. Bölgemizde normaldeyiz efendim.
Çıkan yangında 160 ton saman balyası kül oldu.
Merkez 7240 Nakiboru Mahallesi Hacı Hasan Başlı Caddesi numara 49'un karşısındaki boş arsada.
Kundaklama şüphesi üzerinde duruluyor.